İnsan ile bitki arasındaki bağ, uygarlığın en eski izlerini taşır. Kimi zaman bir şifa kaynağı, kimi zaman bir besin, kimi zaman da kültürün sessiz bir taşıyıcısı olan bitkiler. Bu belgeselde, doğanın bize sunduğu bu eşsiz varlıkların insanlar tarafından nasıl keşfedildiğini, kullanıldığını ve kuşaklar boyunca aktarılan bilgilerle nasıl bir kültürel mirasa dönüştüğünü birlikte keşfedeceğiz. Toprağın kokusuna, yaprakların sırlarına ve insanla bitki arasındaki kadim ilişkiye doğru bir yolculuğa hoş geldiniz.
Handok. Maydanozgiller ailesinde yer alan handok ülkemizde pek bilinmemektedir. Dünyanın çeşitli yerlerinde sık kullanılan bir bitkidir. altmış santim civarı boy uzunluğuna sahip olan bitkinin saplarının içi boş ve tüylüdür. Küçük, hoş görünümlü beyaz çiçeklere sahiptir. Küçük, kıvırcık, açık yeşil renkte yaprakları vardır. Yaprakları tüylüdür ve alt yaprakları saplıdır. Ülkemizde halk arasında orman maydanozu, handok, eşek hardalı ve siyah hardal olarak isimlendirilir. Ahlat yöresinde mendık, mendı ve medo olarak adlandırılır. Losyon olarak cilt bakımında kullanılır. Sindirim sistemi yapı ve organları sağlığında rolü büyüktür. Sirke ile birlikte tüketilmesi halinde hıçkırığı keser.
Yemlik bitkisi.
Çok yıllık otsu bir bitkidir. Yemlik bitkisinin yaprakları gövdede toprak üstünden başlayıp gövdenin üst kısmına kadar yer almaktadır. Yaprakları uzun ve dardır. Çiçeklerin sarımsı bir rengi vardır. Süt salgısı olan bir bitkidir. Bitki sebze olarak tüketilir. Ülkemizde yemlik ve marşing olarak bilinir. Ahlat yöresinde yemlik ve sping olarak adlandırılır. Bağırsaklarda var olan kıl kılı dökücü etkisi bulunmaktadır. Midedeki kurtları dökmede etkilidir.
Kuzukulağı bitkisi.
Kuzu kulağı ıspanakgiller familyasından olup çayırlarda yetişip büyüyen otsu bir bitkidir. Bitkinin boyu ortalama yirmi beş santim civarıdır. Bitkinin yaprakları toprağın hemen üstünde yaprak sapının üzerinde durur. Bitki olgunlaştığında ortalama on tane dikey gövdeler çıkar. Bu gövdelerin ucunda tohum oluşur. Ülkemizde kuzu kulağı, ebem ekşisi, ekşilik, ekşimik, turşu otu olarak adlandırılır. Ahlat yöresinde kuzu kulağı, tirşok, tırşık ve avelik olarak adlandırılır. Kuzu kulağı idrar söktürücü etkiye sahiptir. Böbreklere yardımcı olur. Safra söktürücü etkisi de mevcuttur. Kuzu kulağı yaprakları yaralara, yanıklara ve şişliklere iyi geldiği söylenilmektedir. Kuzu kulağı yaprakları çiğ tüketildiğinde kan şekeri düşürücü etkisi olduğu belirtilmektedir. Gülhatmi, ince, tüylü, çok yıllık iki metre uzunluğunda bir bitkidir. Geniş, yuvarlak ve hafif tüylü yapraklara sahiptir. Yaprakları on ila yirmi santim uzunluğunda, ortalama on santim genişliğindedir. Sarı, kırmızı, pembe, mor ve beyaz renklerde çiçeklere sahiptir. Çiçek organının taç yaprakları geniştir. Ülkemizde hatmi çiçeği, hiro, Fatma gülü ve gül hatmi gibi isimlerle bilinir. Ahlat yöresinde hatmi çiçeği, hiro ve hıri olarak adlandırılır. Hatmi yaprağı ve kökleri sakinleştirici olarak kullanılmaktadır. Balgam sökücü ve yumuşatıcı özelliği vardır. Üst solunum yolları rahatsızlıklarında kullanılır. Öksürüğü keser.
Soğan bitkisi.
Kültür sarımsağına benzer ince uzun gövdeli yabani sarımsak türünden biridir. Gövdesinin uç kısmında topuza benzer küçük çiçekler açar. Çiçek rengi beyazdan pembe farklı renklerde olabilir. Ülkemizde körmen, sir, yabani sarımsak ve yabani soğan olarak bilinir. Ahlat yöresinde sirim, sirmo ve sirik olarak bilinir. Ahlat yöresinde ve ülkemizin doğusunda peynirin yapımında kullanılır. Otlu peynirin içinde kullanılan bitki ise bu bitkidir. Çiğ olarak tüketildiği gibi ayrıca bulgurlu pilavı, salatası ve gözlemesi de yapılır. Sarımsak yerine de tercih edilir. Ancak sarımsak kadar keskin bir kokusu yoktur.
Çakşır. Çakşır, kurak topraklarda yetişen, boyu iki metreye kadar ulaşabilen maydanozgiller ailesinden bir bitkidir. Bitkinin yaprakları ana gövdeden çıkan yaprak sapları üzerine oluşmuştur. Yaprak ince, saça benzer ve çok sayıdadır. Bitkinin çiçekleri sarı renktedir. Çok sevilmeyen keskin bir kokusu vardır. Bitkinin sürgünleri yenilmektedir. İlkbahar aylarında kesici bir alet ile sürgünleri toplanır, sürgünleri pişirilerek yenir. Aynı zamanda turşusu da yapılır. Ülkemizde çakşır, çaşır, tetik çaşırı, çaşur ve köfte otu olarak bilinir. Ahlat yöresinde çakşır, çeşür ve helız olarak adlandırılır. Çakşır otunun afrodizyak etkisi bulunduğu için insan üreme sistemi, yapı ve organları için olumlu etkisi vardır. Kısırlık tedavilerinde yardımcı olur. Ağrı kesici özelliğiyle kas ve kemik ağrılarını azaltır. Sakinleştirici etkisiyle sinir sisteminin işlevlerini düzenlemeye yardımcı olur. Hücreleri yenileyici özelliği sayesinde yara ve lekelerin iyileşmesinde rol alır.
Geniş yapraklı sinirli ot.
Çok yıllık otsu bir bitkidir. Yaprakları paralel damarlı, geniş ve kısa saplıdır. Çiçekleri yarım santimetre uzunluğunda kahverengi ucunda beyaz renkli tomurcuklar bulunur. Ülkemizde sinirli ot, kırk sinir olarak bilinir. Ahlat yöresinde sinirli ot, boğa yaprağı ve belkeves olarak bilinir. Çıban ve sihir tedavisinde kullanılır, arı sokmalarına iyi gelmektedir.
Kikurt. Uçsuz bucaksız bozkırda ağır ağır ilerlerken, sessiz güçleriyle yaban hayatının dengesini gözler önüne serer.
Ebegümeci bitkisi. Çok yıllık kırk yüz yirmi santim boyunda otsu bir bitkidir. Yapraklar yuvarlağa yakın biçimde, ince tüylü, beş yedi loblu koyu yeşil renktedir. Çiçekler yaprak arasında demetler halinde leylak pembe renklidir. İlkbahar ve yaz aylarında çiçek açar. Meyvesi düğme şeklindedir. Ispanak gibi yemeği yapılır. Kavurması yapılıp poğaça ve börek içine konulur. Bitkinin çayı da yapılır.
Ülkemizde ebe gümeci, ebep kömeci, çoban çöreği, gelin yaprağı olarak adlandırılır. Ahlat yöresinde ebe gümeci, tolik, serçe ekmeği olarak bilinir. Ebe gümecinin sakinleştirici etkisi de vardır ve göğüs hastalıklarında kullanılır. Akciğer ve solunum rahatsızlıklarına iyi gelmektedir.
Isırgan otu.
Isırgan otunun gövde üzerinde düzenli bir şekilde sıralanmış karşılıklı gelecek şekilde yaprakları vardır. Yapraklarının rengi koyu yeşildir. Yapraklarının boyu on santimetreye kadar büyüyebilmektedir. Bitkinin boyu ise bir metreye kadar ulaşmaktadır. Bitki su kenarlarını sever ve dolayısıyla buralarda çok fazla bulunur. Yaz mevsiminde çiçek açar. Çiçek rengi yeşil, kırmızı ve kahverengi olarak dönemsel değişmektedir. Gövdede ve yaprakların alt kısmında yakıcı tüyleri olan bir bitkidir. Isırgan otuna temas edildiğinde ciltte kabarcıklar meydana gelir. Bunun sebebi gövdedeki ve yaprakların altındaki tüylerin dokunulduğunda etkilenebilmesidir. Tüyler kırılır ve içindeki formik asit ciltle temas haline geçer. Ülkemizde ısırgan, cızlan, geznik, dalan ve dalan olarak adlandırılır. Ahlat yöresinde ise ısırgan otu, gezgesk, gıcıktan ve gerznik olarak bilinir. Isırgan otu romatizma ve eklem ağrılarında kullanılır. Prostat büyümesini engeller ve yok edici etkisi vardır.
Gelincik. Gelincik yirmi beş ve otuz santimetre boyunda tek yıllık otsu bir bitkidir. Yaprakları parçalı, çiçekler kırmızı renklidir. Meyveleri sarı, esmer ve böbrek şeklindedir. Kurutulmuş yaprakları bal ile karıştırılarak tüketilir. Ve yaprakları yemeklerde, salatalarda ya da köfte harçlarında tüketilebilir. Ülkemizde haşhaş da denilmektedir. Ahlat yöresinde gelincik olarak adlandırılır. Öksürük ve nezle gibi hastalıklara iyi gelir.
Kuşburnu, gülgiller familyasına ait çalımsı bir bitkidir. Kuşburnu çalısının boyu bir ila üç metre arasında değişmektedir. Bitkinin gövde ve dallarında dikenler vardır. Açık ve koyu pembe, kimisinde beyaz çiçekler mevcuttur. Çiçekleri taç yapraklarını dökünce kuşburnu meyvesine dönüşür. Eylül-Ekim aylarında meyveleri olgunlaşır. Ülkemizde halk arasında yaban gülü, şillan, deli gül, gülburnu, gül elması, itburnu olarak adlandırılır. Ahlat yöresinde kuşburnu ve şillan olarak adlandırılır.
Kuşburnu meyvesinin içerisinde birçok vitamin ve mineral bulunur. Özellikle C vitamini deposudur. Kuşburnu meyvesiyle reçel, marmelat ve çay yapılır. Kozmetik sektöründe kuşburnu meyvesinin içindeki tohumlardan kaşındırıcı toz yapılmaktadır. Kuşburnu meyvesi şeker hastalığında kullanılır. Böbrek ve idrar yolu hastalıklarına, grip ve soğuk algınlığı durumlarında kullanılır.
Alıç bitkisi gilgiller ailesine ait bir türdür. Ormanlık alanlar ve dağlık alanlarda yetişir. İlkbaharda çiçek açar. Çiçek renkleri beyaz ve pembedir. Meyveleri altı on milimetre çapında kırmızı veya koyu kırmızı rengindedir. Meyveleri sonbaharda olgunlaşır. Olgunlaşmış meyvesinden reçel ve marmelat yapılır. Ülkemizde alıç, aloç, aluç, alış olarak bilinir. Ahlat yöresinde alıç, haziran ve giviş olarak adlandırılır. Nefes darlığı ve kalp hastalıkları tedavisinde kullanılır. Tansiyon düşürücü olarak da kullanılmaktadır. Mide hastalıklarında tedavi edici etkisi vardır.
Civan perçemi. Civan perçemi yirmi santim ila bir metre arasında boy uzunluğuna sahip çok yıllık bir bitkidir. Bitkinin çiçek rengi beyaz ve sarı renktedir. Çiçekler on beş ila kırk arasında oluşan bir küme biçimindedir. Bitki yaz aylarında çiçek açar. Yapraklar tüylü koyu yeşil renktedir. Yapraklar gövde üzerinde toprak kısmından başlayıp en uç çiçeğin olduğu kısma kadar yerleşmişlerdir. Ülkemizde akbaşlı, barsam otu, marsama otu, binbir yaprak otu, kandil çiçeği, sırçan otu, yavşan, yılan çiçeği, kurp otu, sarı çiçek gibi isimlerle bilinir. Ahlat'ta civan perçemi, zerocek ve gulazer olarak bilinir. Kadın hastalıklarına etkisi vardır. Kanı durdurucu etkisi vardır. Aynı zamanda kozmetik ürünlerinde ve kokuntu sanayide kullanılmaktadır.
Banotunun boyu yirmi beş seksen santimetre civarındadır. Çiçekleri sarımtırak ve kırmızımsı mor renktedir. Çiçekleri huni şeklindedir. İki yıllık otsu bir bitkidir. Genelde ikinci yılda çiçeklenir. Bitki açık yeşil renkte olup gövdesi ve kapsülü şeffaf uzun tüylerle kaplıdır. Bitkinin yaprakları gövde üzerinde yapışkan, etli ve tüylüdür. Meyveler olgunlaştıktan sonra üzerine açılan kapağın altında yüzlerce tohum bulundurur. Yol kenarlarında, sahillerde, park alanlarında ve boş arazilerde kendiliğinden yetişir. Ülkemizde güz tohumu, banotu, bengildek, benk ve karabanotu isimleriyle bilinir. Ahlat yöresinde banotu, deli batbat ve gırabent olarak bilinir. Göz ve kulak kurtçuklarının dışarı atılmasını sağlar. Diş ağrısı ve baş ağrısı hastalıklarında dumanı solunarak yatıştırıcı etkisinden faydalanır.
Kenger bitkisi. Papatyagiller familyasının bir üyesi olan kenger, boyu yirmi beş otuz beş santime kadar çıkan çok yıllık, otsu ve dikenli bir bitkidir. Yaprakları damarlı, üzerinde açık renkte tüyler bulunmaktadır. Yapraklarının yan ve üst uçlarında dikenler bulunmaktadır. Çiçekleri top şeklinde kırmızı ve mor rengindedir. Gövdesi soyularak yenilmektedir. Kökünün turşusu ve yumurtalı yemeği yapılmaktadır. Ülkemizde kenger, guetık, eşek dikeni adıyla bilinir. Ahlat yöresinde kenger, kereng olarak adlandırılır. Kengerin kramplara, hazımsızlığa ve migrene olumlu etkisi vardır. Ayrıca karaciğer iltihabı, safra yolu iltihabı, siroz, kabakulak, vitiligo, ishal, bronşit ve kronik karaciğer hastalıklarında etkili olduğu söylenmektedir.
Dağ muşmulası. Gülgiller ailesinde yer alan bu bitki yaz kış yeşil olarak kalmaktadır. Boyu üç metreye kadar uzayabilir. İnce uzun olan yapraklarının yuvarlak bir şekli vardır. Sarımtırak ve beyaz çiçekleri salkım şeklindedir. Üzüm salkımı şeklinde meyveleri bulunur. Meyve rengi kırmızı, koyu kırmızı ve sarıdır. Meyveleri tatlıdır. Ülkemizde ateş dikeni, köpek elması, tavşan elması ve kuş elması olarak bilinir. Ahlat yöresinde dağ muşmulası biyok olarak bilinir. İnsan sağlığına, özellikle de yüksek tansiyona olumlu etkisi vardır.
Dağ kekiği.
Çalımsı formda ortalama ömrü altı yıl olan tıbbi ve aromalı bir bitkidir. Ortalama boy uzunluğu yirmi santimetredir. Temmuz-Ağustos aylarında çiçek açmaya başlayan bitkinin çiçek rengi beyaz ya da eflatun renktedir. Şeritsi yaprakları vardır. Yapraklarının kendine has bir kokusu vardır. Çay ve baharat olarak kullanılır. Ülkemizde dağ keki ve unik olarak bilinir. Ahlat yöresinde dağ keki ve çetri olarak adlandırılır. Kozmetik sektöründe kullanılır. Antimikrobiyal etkisinden dolayı özellikle üst boğaz enfeksiyonlarına ve ağız yaralarına karşı kekik kullanılır. Kandaki kolesterol ve şeker dengesinde düşürücü etkisi vardır. Sindirim ve solunum sistemi yapı ve organları hastalıklarının tedavisinde kullanılır.
Yılan yastığı. Çok yıllık bir bitki olup kökleri yumru şeklindedir. Yapraklarının sapları uzundur. Parlak yeşil yapraklara sahiptir. Büyüme alanı ağaç altları ve kayalıklardır. Bitki bulunduğu yerde yarım metre kadar uzayabilir ve büyüme evresinde bol suya ihtiyaç duyar. İlkbahar aylarında yaprakların ortasından dikey şekilde mor renkte çiçek ortaya çıkar. Bitkinin köklerinde yer alan yumru çok büyük olabilir ve nişasta depolamasında kullanılır. Yumru uygun koşullarda pişirilmezse zehirleyici olabilir.
Ülkemizde yılan yastığı, yılan cücüğü, livik otu, livik otu, ayı kulağı, kabargan ve kardi olarak bilinir. Ahlat yöresinde yılan yastığı ve kare olarak adlandırılır. Bitkinin yumrusu halk arasında özellikle ateş düşürücü, balgam söktürücü için kullanılmaktadır. Basur ve bağırsak sorunları tedavisinde kullanılır.
Sarı kantaron otuz doksan santimetre boyunda olabilen çok yıllık bir bitki türüdür. Sarı çiçeklere sahip sarı kantaronun kırmızımsı bir gövdesi mevcuttur. Yaprakları tüylü, koyu yeşildir. Aynı zamanda gövdenin bütün konumlarında yapraklar mevcuttur. Ülkemizde sarı kantaron, binbir delik otu, kan otu, kılıç otu, koyun kıran, kuzu kıran, kara hasan otu ve yara otu isimleriyle bilinir. Ahlat yöresinde ise sarı kantaron olarak bilinir. Karaciğer ve akciğer rahatsızlıklarında, uyku bozukluğunda, mide ve bağırsak rahatsızlıklarında, sarılıkta, safra kanalı rahatsızlıklarında, yanık ve yara tedavisinde ve ayrıca iltihap kurutucu, balgam söktürücü, kan yapıcı olarak da kullanıldığı biliniyor.
Papatya bitkisi. Papatyagiller familyasından bir bitkidir. Bu bitki genel olarak yirmi beş kırk santim arasında yetişen bir bitkidir. Türkiye'de matruş ve matruşot olarak bilinmektedir. Ahlat yöresinde ise mayıs çiçeği, babuneç, koyun gözü olarak bilinmektedir. Şifalı bir bitkidir. Örneğin papatya bitkisinin çiçeklerindeki uçucu yağlar ve flavonoidler başta olmak üzere birçok içeriği vardır. Tıpta sindirim sorunları, uyku problemleri, cilt rahatsızlıkları, hazımsızlık, aynı zamanda kramp gibi rahatsızlıklarda sakinleştirici etkisi bulunmaktadır. Papatya, çay, krem ve merhemlerde çokça kullanılan bir bitkidir.
Yarpuz. Yarpuz çiçekleri belirgin halka şeklinde, naneye benzer, kısa saplı, tüylü ve hoş kokuludur. Ballıbakgiller ailesinde yer alır. Yaprakları açık yeşil renkli ve keskin kokuludur. Yaprakları gövdesinde olduğu gibi tüylü bir yapısı vardır. Yarpuz en çok kullanılan baharatlardan biridir. Özellikle çorba çeşitlerinde, salatalarda, kızartmalarda ve diğer yemeklerde iştahı arttırmak, yemeklere tat katması amacıyla eklenir. Ülkemizde filiskin, nane ve yarpuz olarak bilinir. Ahlat yöresinde yarpuz, punk ve nane olarak bilinir. Solunum yollarını açmak, sindirime yardımcı olmak, mide bulantısını gidermek için kullanılır. Yarpuz bitkisinin safra ve balgam söktürücü etkisi vardır.
Sütleğenler tek yıllık, iki yıllık ya da çok yıllık otsu veya çalımsı bitkilerdir. Boyları beş doksan santimetre civarıdır. Yaprakları etli ve suludur. Sarımsı çiçeklere sahiptir. Olgunlaştığında ise meyvelerinin her gözünde bir tohum vardır. Sütleğenler süt salgılar ve adlarını bu süte benzeyen salgıdan alır. Bu süt birçok canlı için zehirlidir. Ülkemizde sütleğen, sütlüğen, sütgen, sütlücen, sütlüot, fıçı otu ve seher otu olarak adlandırılır. Ahlat yöresinde ise sütleğen, sütlügen ve huşil olarak bilinir. Sütleğen yani öz suyu sütü boyamada kullanılır. Boyamanın kalitesini artırır. Sütleğenleri geleneksel olarak deri ve bağırsak hastalıklarının, çıban, sil, romatizma gibi hastalıkların iyileştirilmesinde kullanılır. Karaciğer hastalıklarına ve hepatit tedavisinde kullanılır.
Işkın, kuzukulağıgiller familyasından yüz yüz elli santim arası boylarında çok yıllık otsu bir dağ bitkisidir. Ekşi bir tadı vardır, bazı bölgeleri ise acıdır. Işkın C vitamini yönünden oldukça zengin bir bitkidir. Sarımsı beyaz çiçek açan çiçekleri tohum şeklindedir. Tohumlar vakti gelince dökülür ve yeni uçkun oluşur. Ülkemizin çeşitli bölgelerinde ışkın, uşkun, uçkun, dağ muzu, yayla muzu olarak bilinmektedir. Işkın, taze iken dış kabuğu soyulup yenilen gövde kısmı mide ve böbrek rahatsızlıklarına iyi geldiği ve özellikle sindirimi kolaylaştırıcı olduğu bilinmektedir. Kök kısımları hemoroid, obezite ve diyabet tedavisinde kullanılır.